Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün dört Kasım Çarşamba. Gördüğünüz üzere yine palmiye fidanlarımın ne boyutlara geldiğini kayıt altına alıyorum. Yalnız şu ilk çıkan palmiye fidanı, şu en son çıkan buna yetişti ve bu bundan sonra gelen fidan bunu geçti yani. Benim tahminimce bunun geride kalmasının sebebi bu yan büyüyordu. Ben bunu toprağın alttan düzelttim. Yani dik büyüsün diye. Bu küstü mü ne oldu artık? Böyle kalıverdi ama solmadı. Bu maşallah aldı başını gidiyor. <clears throat> Ayrıca bunların diplerine çöp şiş diktim. Nedeni ise tarih tutacağım arkadaşlar. Bir veya iki hafta içinde ne kadar büyüyorlar onu merak ettim açıkçası. Hem ee, ne kadar boy atıyorlar onun merakını gidermek amacım, hem de bakacağız ne kadar zamanda ne kadar büyüyorlar. Şimdi şuradaki işareti de gördüğünüz gibi bugün işaretledim. Bugünkü çöp şişteki uzunluğu. Aynı şekilde şuna da işaretledim. Böyle bir odaklansa. Odaklanmadı gitti. <laughs> Yani bir veya iki hafta sonra kontrol etmek istiyorum. Ne kadar boyu atıyorlar, ne kadar uzuyorlar veya büyüyorlar diye. Bakacağım artık bir hafta veya iki hafta sonra bunun sonucuna ulaşacağız inşallah. Yalnız şu da büyüyecek ama bakalım ne zaman. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Böyle bir şey. Ben bunları e, Bakırköy sahilde <clears throat> palmiye ağacının dibinden aldıydım. yedi sekiz adet çekirdek vaziyetinde. Diktim. Hepsinde kurt deliği de vardı aslında. Yine Allah'ın işi işte, kısmetime şansıma da bu hale geldiler. Bakacağız inşallah gerisi. Allah kerim artık. Büyütmek, yetiştirmek istiyorum. Tekrardan hayırlı günler.